Ee, bugün Soccer Stars çekiyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, dün size kafa, kafa topu iki çekmiştim. Ee, söylemiştim belki Soccer, Star, Soccer Stars'ta çekerim diye. Bugün çekiyorum arkadaşlar. Bugün çekiyorum. Cumartesi pazar günü Granny e, Extreme videolarını yayınlamaya e, yayınlamaya düşünüyorum. E, hastalığımdan dolayı, dolayı maalesef e, Green'li bir hariç, Green ilk oyun hariç hastalığımdan dolayı iki canlı yayını çekememiştim. E, onu telafisini yapacağım. Cumartesi pazar e, çekme ihtimalim var. E, bilgi e, sizlere ileteceğim. Yine haberim şu an yok. E, şimdi arkadaşlar bugün Soccer Stars oynayacağız. E, bakalım nasıl olacak. Hesabımız değişik bu sefer. E, bu sefer YouTube hesabından giriyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle Lucky Goal e, oyunu ücretsiz oynayalım şöyle. Bakalım sokabilecek miyiz? Evet, evet, evet soktuk. Soktuk arkadaşlar. Evet, paramızı alalım. Paramızı aldık. Ee, hepsini soksaydık ee, mesela arkadaşlar şu paketleri alacaktık ama evet. Şimdi terk ediyoruz burayı. Şimdi e, hemen buraya tıklıyoruz. Aslan hesabı arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle gidiyoruz. Ee, burası değil, burası değil. South Africa'ya gideceğiz arkadaşlar. South Africa. Ben ucuzlu oyunlar oynayacağım. Çünkü bazen kaybettiğim var. Şimdi beş yüze girsem o kadar param gidecek. O kuştu sen. Kuştu sen. Adamın kuşu var baksana. Ya bu diziliş kötü oldu bence ya. Ben şimdi kalecimi çıkarmak istemiyorum. Ya abi. Abi bu diziliş çok kötü ya. Bak abi bir dakika. Ben bu dizilişi istemiyorum abi, bir dakika. Değiştirmek istiyorum. Bunu alacağım. Bunu almak istiyorum abi. Hı, tamam atayım, yapacak bir şey yok. Bir dahakine. Abi ya. Gol atmaya çalışacağım ama. İşte atabilirsem. Aa. Lan orada dursaydı keşke. Ne yapıyor lan bu? Aa. Aa. Vay canına. Ya. Gol oldu. Penaltı.
Koyuncunun sana selamım var diyecektim ama neyse. Oyna lan. Gol atacak. Abi kale bomboş, ne yapıyor şimdi? Adamlar kalesini sa- sarmış yani. Ne biçim iş ya? Ben de dizilişimi değiştireceğim abi. Hadi hadi ya. Allah Allah. Ha, reklam dinleyeceğiz. Kafa topunda reklam dinliyoruz. Bunları da dinleyeceğiz yani. Çıkmak istiyorum.
Tohum biriktir, gelecek.
Evet. Oyuna girdik şu an. Formasyonumu değiştirmek istiyorum abi. Formasyonumu değiştireceğim. Formasyonumu değiştireceğim abi. Bu kötü biraz. Heh, bunu bunu. Daha oğlum. Allah Allah. Bu sefer arkadaşlar. Benim kaç param var şu an? Ama onu harcamak istemiyorum. Şunlardan almak istiyorum ama işte para yok. Ya arkadaşlar ben Brezilyalık oynayayım şimdi. Brezilya oynayacağım. Brezilya benim için kolay oluyor biraz. Heh, böyle botlar yenmek gerekiyor benim için. Şimdi ben oynayacağım. Ya abi. Abi bu topu niye ne zaman çıkaracağım buradan? Bak. Abi. Bendeki şans böyle yok ya. Hı. En azından uzaklaştırmaya çalışayım da. Adam hemen gol atıyor bana.
Bende niye böyle şans yok ya? Abi bak canlı yayın yapmıyorum. Tamam yeniyorum. Ama şimdi canlı yayın yapıyorum ya, illa rezil olmak için kaybedeceğim abi maçı. Vallahi billahi kaybedeceğim. Yine kaybettim bak. Gördün mü? Of. Acaba diğer formasyon mu önemliydi? Bu sefer daha çok o önemli oynayacağım. Brezilya'ya gireceğim direkt. Reklam reklam istemiyorum yani. Sinirim bozuluyor. Bu sefer daha iyi oynamak istiyorum abi. Şimdi kale bak iki, iki kişiyi kaleye sokacağım. Ee, oha. Dedi de ben bunu kal şunu biraz. Oğlum bunlar canavar gibi oynuyorlar ha. Yok. Tamam böyle dursun bak. Böyle dursun. Böyle dursun. En azından gol yememiş sayılırız. Ne yaptı bu şimdi? Ben şimdi oradan gol atmaz mıyım ama kale boş şu an. Hayır, hayır. Ha tamam. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım da. Ya abi. Kale bomboş. Şöyle bir şey yapacağım. Dur. Heh, şöyle geçeyim de atmasın. Tamam, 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 sıkıntı yok. Şimdi uzaklaştıracağım. Uzaklaştıracağım ha. Zaten oradan kimse atamaz. Aa bu atamaz zaten. O hayatta atamaz. Atayım mı lan şimdi? Hadi kendime güveniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Ya. Heh, tamam. Ama oradan atar ki. Hayır. Ha atamadı lan. Atamadı. Çok şükür. Goller. Oh be. Yok bu bir sıfırdan iki bir yenilmem. Bu sefer yenmek istiyorum abi. İlk bak arkadaşlar, geçen canlı yayında hiç yenmemiştim. Bu sefer bunu da yenmek istiyorum arkadaşlar. Bir kez sizin için yenmek istem istiyorum. Ama kaybedebilirim yani. Yani belli olmaz.
Aa lan direkten döndü. Aa direkten döndü ya. Aa kale dolu. Atamazlar. Ben şimdi şuradan atsam. <laughs> Evet arkadaşlar. Size inandırdım. Ve canlı yayında ilk defa yeniyorum. Soccer Stars'ta ilk galibiyetim arkadaşlar. Yani canlı yayında çektiğim Soccer Stars'ta ilk galibiyetim. Şimdi Afrika'ya gidelim ama bir reklam çıkacak tabii ki de. Ben şimdi şöyle kapatabilsem. Kapatmak istiyorum. Evet, şimdi South Afrika'ya geçiyoruz. İlk defa canlı yayınımda yendim Soccer Stars'ta bir kişiyi. Zaten yenmem gerekiyordu. Yenmem gere- gerekiyordu ki önemliydi yani. Oha! Şeyin eski takımı çıktı. Hmm, neydi? Unuttum ya. Şey Schalke dört arkadaşlar bu ya. Şap, bazen Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Ya bir tane futbolcu var. Onun adı. Unuttum işte. O takımda oynuyordu. O takı oyuncunun adı neydi ya? O takımda oynuyordu arkadaşlar. Birisi biliyorsa bana hatırlatsın. Şu an kişi, kimse yok. Neydi oyuncunun ismi ya? Unuttum arkadaşlar. Ha. Ha gol. Atabilir miyim? Ha, hayatta atamam. Hayatta atamam çünkü çarptı. Ya oyuncunun adı neydi arkadaşlar ya? Unuttum. Schalke dörtte oynadı. Oyuncunun ismini ben biliyorum. Ama işte unuttum. Söyleyebilsem.
Buradan bir gol atmam yok mu? Yok, maalesef yok. Yazık. E ben atamayacağım ama şimdi. Ben atamayacağım abi. Abi ben atamayacağım ya. Abi. Oyuncu. Bakın arkadaşlar, bildiğim oyuncu var. Bu takımda oynadı arkadaşlar. Ben şöyle kaleye geçeyim en iyisi. Geçeyim mi? İnanmıyorum ama. Oğlum şuna çarpsam. Hı, atma. Atmasını istemem. O yüzden uzaklaştırdım topu. Hı. İyi ki uzaklaştırmışım, yoksa gol atardı şimdi. Schalke dörtte oynuyordu ama oyuncunun ismi ne? Sen de çık bakayım. Bu da zaten gol atamaz oradan. Bak. Sen bize artistik yapıyorsun lan. Vallahi bak bir gol atarım. Ağlatırım seni. Schalke dört müsün nesin? Arkadaşlar biz Schalke dördü Şampiyonlar Ligi'nde yenmiştik değil mi Galatasaraylı olarak? Ha ha, ağlamayın. Pislik. Ağlama lan. Şampiyonlar Ligi'nde bunlara bir soktuk. iki bin on üçte mi ne? Şöyle geçelim arkadaşlar. Ya abi. Neyse. Oo, oo, oy, oy. Aha. Atabilir miyim oradan bir gol? Abi geçilmiyor ya. Ben şunu kale, kaleye soksam. Yok. Öyle olmaz. Gol atar. Hayır. Atamadı. Yes. Oğlum bu Schalke dört müdür nedir? Atamıyor ki. Hiçbir gol atamıyor ya bu. Keriz ya. Ya abi ya. Dur ben kaleye geçeyim en iyisi.
Bak ya. Bak illa illa beni bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim kaleye geçeceğim izninle. Bir karışmasan. Bak. İyi tamam, siz de oradan korursunuz. Ben de şöyle geçeyim arkaya. Yani uzatacaksınız tamam, ben varım. Ya abi. Gol. Gol mü? Gol değil. Oh, parçayı kurtardık. Ben ne yaptım şimdi? Neyse atayım en azından böyle. Kendi kaleme gol attım. Ya penaltı verdim ben şimdi buna. Neyse çıkayım ben en iyisi. Neyse arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Çık ya çık. Sinir oldum.